Tamam.
Merhaba, merhaba arkadaşlar, ben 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 Crazy Craft e, iki bin on altı P V P kanalından Berke Soğuk güzel birlikte. Arkadaşlar Star Wars güç yönü kart açımı yapacağım arkadaşlar. Ben bundan başlayayım. Her kartını, her dış kutusunu size göstereyim. Şey, dış kutusu, şöyle dış paketi. Şöyle ve altı altı farklı karakter var arkadaşlar. Hemen başlayalım. Evet, bunu açalım arkadaşlar. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Gerek yok. Aydınlatı açabilirsiniz. Ha bakalım. Demiş. Yelkenli manlı yakan yelkenli mamını imha ediyor. Yuta nerede?
Ne?
Ve Luke Ley şundan şunun üzerinden at atarak. Bu da C üç Pro. Tamam.
Bir dakika göremedik onu.
Gel sana. Evet, bir dakika şunu tekrar göstereyim. Evet. Bu şekilde. Şimdi ikinci pakete geçelim. Arkadaşlar ikinci pakete geçelim. Burada misafirler var arkadaşlar. Ses ses çıkartması yapmayın da lütfen. O kadar bak fakir değilim valla. O kadar fakir değilim. Heh. Oha! Arkadaşlar! Zengin oldum arkadaşlar. Yüzbaşı çıktı lan. T savaşçısı. Şimdi kılıcı duelisi. Çok güzel. Han. Han Baba fethedecek. Şimdi bu, bundan da bu şekilde arkadaşlar. Bundan bu şekilde gerçekten böyle be. Bakalım kim çıktı oyuncu olarak. Snow Snow Trooper. Güzel arkadaşlar. İki tane kartımız kaldı. Kim var? Chewbacca. Kim? As Asiler bir Asya kuşuna giriyor. V iki D iki.
Hı hı.
Evet, hemen iki son iki açalım. Ondan sonra videoyu bir, biraz birazdan bitireceğim arkadaşlar. Bu bakayım. V iki D iki ve C C üç Pro. Görüyorsunuz. Altın altın la. Landa verdiği falan teklif ediyor.
Arkadaşlar son paketimizi açıyoruz. İnşallah bir çıkar. Bismillahirrahmanirrahim. Umarım bir şey çıkar çünkü zaten de bir karakter çıkar. Kim bu? Kim bu? Of. Oh. New Falcon. Yuh arkadaşlar. Vay renk Leia Leia Labo'yu öldürüyor. Ya biz katılacağız ya da ölecek efendim. Arkadaşlar ben de sizin ben ben ve ben ben ayrıca kanalıma abone olmayı, iyi günler, abone olmayı unutmayın ve iyi günler ve bay bay.